Çiftli kanatlar için yapılan kedi sinekliği modeli. Diğeri kapalıyken kilidi açıp sadece bunu kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde ikincisini de kilitlerden açıp kullanabiliyorsunuz. Yerinden çıkıyor kolay bir şekilde. Kolayca yerine takılıyor. Aynı şekilde kilitleri kilitliyoruz. Bir saniye. Şunu şöyle. Yani kedinin asılması, yüklenmesi vesaire herhangi bir şeyle geriye ittirilmez. Son derece sağlam kullanılan tül, pet kedi tülü. Bu şekilde pimapenin kapanmasına veya açılmasına da herhangi bir engeli yok.